Tamam, evet. Ben bireyselim, o adam bana saramaz arkadaşım. Hiçbir şansı yok. Hiçbir, onunla muhatap bile değilim yani. Muhatap bile değilim onunla. Hiçbir ortak işim yok. Hiçbir şeyim yok onunla. Bana gelip senin kafanı lavaboya sokacağım diyemez. Yani ben onunla muhatap olmuyorum çünkü. Hiçbir şekilde kale almıyorum. Bundan sonra da cevap vermeyeceğim zaten, merak etme.
Ya beni ilgilendirmiyor aranızdaki problem.
Tamam işte.
Halledin yani. Yapabileceğim bir şey yok yani.
Benim eğer ben seni katsaydım seninle de problemim olurdu.
Ha?
Seninle bir problemim yok Kurretülay benim. Seninle.
Ama işte birkaç sefer beni öne sürdün. Benim üzüldüğüm nokta o.
Hayır, seni öne sürmedim. Makyaj malzemelerini de 4 poşeti aldım diyen sendin.
İşte sen sinirleniyorsun. Sinirlenince hatırlamıyorum.
Ama 4 poşeti aldım diyen sendin. 5 poşet vardı. Kendi malzemelerini...
Evet, 4 poşet aldım. 5 poşet yoktu.
Ama sen dedin ki senin poşetinde ben verdim. Hayır, ben benim poşetimi önden almıştım.
Hasbinallah ve nimel vekil. Aybüke anlamıyor musun sen?
Hayır, poşetimi ben önden almıştım.
4 tane poşet gelmiş. Pınar'ın adı yerine senin adın yazılmış.
Hayır, öyle bir şey yok. Aybüke olan poşeti önden aldım. 4 tane de poşet giriş yapmıştı buraya. Ben kendi malzemelerimi Pınar'a verdim. Sonradan da Pınar'ın malzemeleri çıktı.
Tamam Aybüke sen haklısın tamam mı?
Evet, bu böyle. 5 poşet vardı burada.
Sen haklısın. Aybüke senin gerçekten sinirlerin bozulmuş.
4 değildi.
Bir sakinleş ya Allah aşkına ya.
Hayır. Öyle yani, sen burada, ben seni hiçbir ortaya atmıyorum. Ya senin ortaya atılacak ne durumun var?
Aybüke bak o gün de bana bağırdın.
5 poşet vardı.
O gün ben şu an yalan mı söylüyorum?
Hayır, poşetleri aldım diye kendini öne sürersen ben de sana buraya 5 poşetin giriş yaptığını söylerim.
Bana onu mu söylüyorsun?
Benim poşetimi bana sen vermedin. Ben kendim aldım.
Tamam Aybükeciğim sen haklısın. Sen doğru söylüyorsun.
Öyleyim, bu konuda haklıyım.
Ben yalan söylüyorum ama bu dakikadan sonra bitmiştir yani benim için, tamam mı?
Hayır, ben sana izah ediyorum. Buraya 5 poşet girmişti.
Bitmiştir yani. Anlatamıyorum herhalde.
İstediğin sen bence şey yapıyorsun yani.
Tamam Aybüke sen haklısın.
Evet, haklıyım burada, haklıyım burada.
Sen doğru söylüyorsun. Tamam sen haklı ol tamam mı Aybüke?
İstediğini düşün Kurretülay.
Tamam Aybüke bana niye sarıyorsun ya?
Hayır, sana sarmıyorum. Sen diyorsun ki beni öne sürdü.
Aybüke sinirlerim bu. Aybüke.
Seni neden öne süreyim?
Aybüke tamam konuşmak istemiyorum. Gerçekten sinirlerim bozulmuş senin. Ha, ben bir lavaboya gireceğim ama.
Seni evet, Türkan'a bağırırken de sen cinnet geçiriyordun. Ben sana sinirlerim bozulmuş demedim ama.
Aferin ya.
Aa, öyle. Sen bana gelip sinirlerim bozulmuş derken Türkan'a burada saydıran da sendin.
Vallahi bravo ya. Vallahi. Vallahi tamam Aybüke tamam.
Cinnet geçirmiştin Kurretülay. Öyle tamam yok.
Aybüke tamam.
Bak sen de sinirlendin.
Aybüke sinirlendiriyorsun beni.
Senin de sinirlerin bozulmuş demek ki canım.
Aybüke şu andan itibaren bugünkü yaptığım bak bir affettim, taciz ediyor dedin affettim.
Evet öyle. Evet, senin de sinirlerin bozulmuş.
Makyaj malzemesi oldu affettim.
Ne demek sen? Makyaj malzemeleri 4 poşet.
Bak bugünkü bulaşık mevzusu oldu 3 affettim. Şu dakikadan itibaren bitmiştir yani.
Ya sen de bu... Ne demek affettin? Güle güle.
Pazar günü de artık bilmiyorum kendi başın çaresine bakarsın oylamana tamam mı?
Aha, evet, beni gönderirsin sevgiler.
Hayır göndermekten bahsetmiyorum.
Aha, gönderirsin, beni de yersin, öpüyorum.
Artık
Hayır, böyle bir şey yok. Buraya 5 poşet girdi. Bunu kabul edeceksin.
bu kadar iyi niyet suistimal etmez. Bu kadar iyi niyet suistimal etmez.
Bu ne demek ya? Tek sen mi iyi niyetlisin burada?
Ayıp yani.
Sana ayıp. Seni niye öne süreyim ben?
Oynamaz.
Arkadaşına müsamaha gösteriyorsa bana hiçbir şekilde müdahale edemez canım.
Bana ne? Git onunla tartış. Bana ne? Beni ilgilendirmiyor. Of Aybüke vallahi yemin ederim sinirlerimi hoplattı yemin ediyorum ya.
Gel evet bana sinirlerim bozulmuş diyorsun. Türkan'la cinnet geçiren de ben değildim burada. Üzgünüm. Sorry baby.
Bu Aybüke delirmiş ya, yemin ediyorum delirmiş ya.
Gerçek yüzünü gördünüz. Ben size hep söyledim Aybüke.
Yani bir değil, iki değil, üç değil, sürekli beni zan altında bırakıyor.
Devam et, ben geliyorum Mıcır'la.
Tamam, ben devam ediyorum.
Sinirlerim bozuldu, yemin ediyorum sinirlerim bozuldu ya.
Ne oldu?
Lavabodan çıktı işte, ben dedi işte dedi sana dedi bağırmadım bilmem ne bilmem. Dedim ki Aybüke dedim bak dedim bu bir değil, iki değil, üç değil dedim. Sürekli dedim beni zan altında bırakıyorsun dedim.
Parfüm çok
Bugün yok bilmem ne bulaşık mevzusu falan filan. Hayır dedi işte dedi Murat abi yok benim kafamı dedi lavabonun içine sokacakmış. O kim ki dedi ben dedi bireyselim dedi. Senin dedi grup arkadaşım bana böyle böyle dedi bilmem ne. Diyorum ki beni onunla senin arandaki problem ilgilendirmiyor. Ama dedim sürekli dedim beni böyle zan altında bırakıyorsun ve bu bir değil, iki değil, üç değil dedim. O da dedi ki makyaj malzeme mevzusunu açtı. Hani bir ara 4 tane poşet gelmişti ya.
eski. Eski
Pınar'ın adı yerine Aybüke'nin adı yazılmıştı yanlışlıkla. Ben de onu Aybüke'ye vermiştim, Pınar'a değil. Bir karışıklık olmuştu.
muhabbet.
Sonra o halloldu falan filan.
Eski muhabbet. Değil mi?
Ha?
Eski muhabbet.
Eski muhabbeti açtı, dedi ki bu dedi Ütopya'ya dedi 5 tane malzeme geldi. 5 poşetin hepsinde ben gördüm. Sen aldın o malzemeler bana yine suç atıyor. Anlamadım ki ben yani niye böyle yapıyor. Sonra dedim ki Aybüke dedim senin sinirlerin bozulmuş gerçekten dedi. Sen dedim ne dediğini bilmiyorsun dedim. Anlamıyorum seni. Sen dedi işte dedi Türkan'a da dedi gece dedi çıldırdın dedi bir şeyler söyledin bilmem ne.
Ama bak tamam.
Bu sefer onlara giriyor falan.
Zıvanadan çıkmış tamam.
İyice zıvanadan çıktı yemin ediyorum. Bana içeride ciyak ciyak bağırıyor. Tuncaylar da alay ediyor, gülüyor.
Tamam girme polemiğe.
Hürretülayn, şirretülayn.
Girme polemiğe.
Ha? Sinirlerim bozuldu ya.
Tamam mı? Onlar senin üstüne onu salıyor, sen de tartışıyorsun.
Doldurdular, doldurdular kızı içeride. İlk önce Buket konuştu. Sonra gitti Tuncay konuştu. Şimdi sürekli bana laf söyle. Ben de dedim ki bu kadar dedim iyilik suistimal edilmez dedim.
Hep aynısını yapıyorlar değil mi?
Ha?
O da o kadar cahil olmasın.
Bacır bucur.
Beni yaz gönder diyor. Ben seni yazacağım göndereceğim demedim ki yani ben bu kadar iyilik suistimal edilmez. Yazıldığı gibi gidecek yani. Bu kadar açık ve net yani. Ama hala içeride saldırıyor bana.
Niye muhatap oluyorsun ki onunla?
Ya diyorum ki bak sen diyorum böyle böyle dedin.
Tamam niye muhatap oluyorsun?
Ha? Semih aradaki problemi çözmeye çalışıyorum.
Çalışma. Varsa problem vardır. Niye muhatap oluyorsun?
Semih bana geliyor diyor ki ilk önce böyle böyle yaptın sonra söylediğini kabul etmiyor.
Ne zaman? Ne zaman?
Nasıl ne zaman?
Sen muhatap olma.
Nasıl muhatap olmayayım? İçeride bas bas bağırıyor Semih. Dikkatli sür şunu, yine çarptın.
Pardon.
İçeride bas bas bağırıyor. Ama bu kadar iyilik suistimal edilmez ya.
Evet öyle zaten.
Gerçekten edilmez ya.
Hep öyle olmuyor mu zaten?
Semih sen içerideki manzarayı görmedin. Siz burada iş yaparken Murat abi orada oturuyordu. Buketle ikisi de orada fıs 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 konuşuyordu.
E tamam, bana ne ya?
Nasıl bana ne? Kimseye iyilik yaramıyor ya.
Söylüyorum size. Kime?
Hayır yani.
Ben size dedim, hep bana savundunuz.
Bak ben şunu anladım. Bundan sonra yeni gelenler olduğu zaman, iki kişi arasında tartışma olduğu zaman yok ben bununla aynı masada yemek yemek istemiyorum. Yok ben ondan haz edemiyorum deyip kimseye rest çekmeyeceksin arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Sonra arada biz kalıyoruz.
Tabii olan bize oluyor yani.
Olan bize oluyor.
Evet ben diyorum.
Buket'i koruyacakken Aybüke oluyor. Aybüke'yi koruyacakken Buket gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Sinirlerim bozuldu. Hiç içeri girmek istemiyorum.
Biz buradayız ya, meydanı boş buluyorlar ha.
Ha?
Biz buradayız ya, meydanı boş buluyorlar.
Evet.
Hayır gerçekten sinirlerim bozuldu.
Üstüne alıyorlar Kuretülay'ın işte o da.
Biliyorlar ama.
Tabi biliyorlar. O da oralarda gel diyoruz yanımıza.
Hayır bana diyor ki yani makyaj malzemesiyle ilgili suç atıyor. Ben onu...
Tamam hala bak konuşuyorsun işte bunu istiyorlar.
Ama Semih niye yalan söylüyor?
Tam bunu istiyorlar.
Ama niye yalan söylüyor?
Tam bunu istiyorlar. Yalan malan geç. Bunu istiyorlar. Anladın mı?
Semih yani ben bu kızı anlamıyorum. Ona güven...
Ya bırak kızı sen. Bunu istiyorlar. Konuşmanı istiyorlar.
Semih madem bu kız beni sevmiyor o zaman niye beni seçti bugün?
Bırak sen bu Aybüke'yi. Seni bunu istiyorlar. Tuncaylar seni
Ben Tuncay'dan
Kimi seçecekti?
dolduruyorlar.
bahsetmiyorum ya. Ben Tuncay'ların yaptıklarından, dolduruşlarından bahsetmiyorum.
Seçebilecek kim vardı? Kuretülen. Benim seçecekti. Murat abi mi seçecek? Harun mu seçecek? Seni seçecek. Kim seçecekti? Peki başka yok insan seçecek.
Niye bunu sorguluyorsun?
Kalmadı.
Niye bunu seçti diye.
Herkesin ailesi geldi neredeyse.
İşte bunu sorgulama.
Tabii onunla alakası yok.
Kızsam kızamıyorum, sinirlensem sinirlenemiyorum.
Kızsan olmuyor, kızmasan olmaz. Hakim Bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Bak Altar burası.
Allah'ım yarabbim.
Oturdu.
Aynen.
Hiç sağlam olmuyor.
Tahtalar yamuk yumuk ha.
Ne sağlam olmamış.
Tahtalar hiç sağlam değil.
Nasıl sağlam?
Sallanıyor. Siz yürüyünce alttakiler.
E bitmedi ki daha.
Sağlam.
Bu ciddi kafe grubunun üyesi ha.
Hayır alttakiler sallanıyor. Belki şu öndekileri monte etmediğiniz için olabilir.
Şu an bitmedi ama Kuretülay. Sen hala çakıyorum.
Sen Altar.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Çok üşüdüm.
Bir restoranda otur Kurretülay.
Semih burnum dondu.
Bir restorana otur git.
Hayır anlamıyorum ya.
İnsanlarla ne kadar çabuk böyle duygusal bağlar kuruyorsunuz.
Ama Semih yani ben şimdi...
Kız beni niye seçti o zaman benimle kavga edecek?
Hasbinallah.
Beni mi seçecek, Altar'ı mı seçecek?
Semih ama anlamıyorsun ya, anlamıyorsun. Sen diyorsun ki Tuncerler bunu görmek istiyor deyip de ben onu biliyorum zaten. Problem o değil, anlatabiliyor muyum?
Problem o.
Bir insan bu kadar çabuk değişebilir mi ya 5 dakikada bir?
Bana ne? O değişir.
Arkadaşlar ben Aybüke'nin ilk gün notunu verdim. Hepinize söyleyeyim, siz beni dinlemediniz.
Ha dinlemediğiniz değil. Yani böyle çıkınca Türkan abla böyle çıkıyor.
Bakın ne oldu?
Buket'i dinledik de ne oldu Altar? Buket de
Üzülüyorsunuz Altar.
Efendim?
aynı şey çıktı.
Hayır ama Aybüke'yi baştan çözdüm ha. Buket iyi bir oyuncu.
İyi bir oyuncudur.
<laughs>
Bilmiyorum, çok sinirlendim. Saçma sapan şeyleri açıyor sürekli. Bir şey oluyor. Diyorum ki bunu yıkar mısın diyorum. E ben senin misafirler varken senin işini yardım ettim.
Bak işte bak.
Etme o zaman arkadaşım, etme ya.
Bak söyleyecek.
Ben senin bulaşığını yıkadım. Yıkama o zaman.
Pazar günü organizasyona falan bizim oralarda gezmesin.
Yıkama ya arkadaşım, bana hiçbir şekilde yardım etme, yıkama yani,
Bu pazar yok.
Gelir gezer onu ben biliyorum.
anlatabiliyor muyum? Bir şey oluyor sürekli ben bunu yaptım. Bir şey oluyor ben şunu yaptım.
Tamam. Kuvvetlen bu seni niye bu kadar rahatsız ediyor? Bunu söylüyor işte kız. Söylüyorsa bir daha gelmesin, bu kadar basit. Altar keser nerede?
Hayır ben onun sinirlendiğimde o makyaj mevzusunda o kadar çok sinirlendim ki ona dedim ki seninle dedim organizasyon falan yapmıyorum Aybüke dedim.
Ben de.
O kadar sinirlendim.
Tamam bitti.
Sonra dedim ki neyse dedim kızın üstüne çok gittim böyle yapmayayım.
Keser nerede Altar?
Sonra kızla oturduk, dedi ki ben öyle bir şey demek istemedim.
Ben de.
Ben onu hallettim bilmem ne bilmem ne falan filan.
Ah. Ötekini bilmiyorum.
Şimdi
Öteki keser değil aslında. Ayakkabı çekici gibi bir şey.
tekrar suçluyor.
Çok iyi oldu bak.
Bence o kafe grubuna falan geçecek. Geçmek için de böyle bir bahane arıyor.
Geçecek geçecek. Ben size dedim tabii bahane şey arıyor.
Bahane aramak için de benim üstüme saldırıyor. Bu kadar açık ve net yani.
Tamam sen de buna müsaade etme.
Tabii ayna tutma.
Muhatap olma.
Ha, ben bir şey demiyorum. Ne yapıyorsa da yapsın yani.
Muhatap olma, bize ne yani. Heh.
İyi oldu ha.
Altar şurası çok iyi oldu.
Bir şey söyleyeceğim, siz bunun hepsini böyle yapacak mısınız?
Aynen mıcır. Aynen.
Evet.
İyi tamam ben gidiyorum o zaman, yatacağım ben.
Nereye gidiyorsun?
E Semih burası 2-3 saatten önce bitmez, ben gidiyorum.
Otur Kurretülay.
Hayır yok. Dışarısı buz gibi, görmüyor musun Semih?
Kurretülay gelir misin? Neyi görmüyor musun?
Dışarısı soğuk soğuk. Hasta olacaksınız.
Bize de soğuk, ne yapalım?
2 dakika çekiliyoruz, hep bak problem oluyor. Sağ ol.
Ya ne yapalım? Senin bunlar yapılması gerekiyor yani.
Ha?
Ne yapalım yani? Biz de sevdiğimizden soğukta gezmiyoruz.
Kurretülay muhatap olma şunlarla.
Oh.
Dinlemiyor da ne yapayım? Dur diyorum gidiyor. Yatacağım diyor. Bilmem ne diyor. Ne diyeyim ya.
Altar.
Ha?
Ne diyeyim ya? Ama ben şuna üzülüyorum Altar. Kız zaten Aybüke problemli bir kız.
Evet.
Bunu biliyoruz. Ama hayır, 2 aydır kızı
Ona rağmen bağlanıyor.
Ne oldu?
destekledik, emek verdik. Böyle bir günde onların eline mi itelim kızı?
Maman nerede?
Semih valla bu kadar yanlış yani. Bu kadar offside bir insansa itelim ya.
Öyle mi ya?
Aman gitsin, bırak gitsin.
Zaten elenecek.
Kurretülayne neler dedi be.
Zaten elenecek.
O dediklerini unutmadım yani.
Altar zaten elenecek. Zaten elenecek yani. Niye hemen şey yapıyorsunuz? Hemen gitsin.
He?
Hemen gitsin.
E gitsin be. Gitsin.
O zaman Altar, niye koruduk biz bu kızı?
Ne yapalım, turşusunu mu kuralım, gitsin. Arkasına bakmadan gitsin, ne yapıyor?
2 ay bu kızı niye koruduk? Bana.
Korumasaydık.
Efendim? Ne?
Ete.
Kalsın orada, bir şey olmaz.
Kalsın orada. Restorana sok.
Neyse kalsın ya.
Niye burası böyle? Nasıl tahta ya böyle?
Ne?
Tahta yüksek ha.
Nasıl?
Allah.
Bu yüksek bu tahta.
Vurdum mu girer o Altar. Niye böyle bu? Bu tahta yüksek kalın ama.
Tahta evet, onu diyorum işte. Milimetre olarak kalın. Arkası daha kötü. Ağaç kabuğu. Al onu.
Ya Altar, bu tahtalar niye böyle ya?
Ne bileyim ya. Ha, bu da yamuk ha.